Maden ocaklarında denetimler sıkılaştırılsın, kurallara uyulsun diye de devam ediyoruz. İnsan ömrü uzuyor. Ee, evet, e, hani ilaç e, teknolojisindeki gelişmeler, tıp sektöründeki, e, tıp alanındaki gelişmeler e, ve daha iyi besleniyor hale gelmiş olması insanoğlunun ömür, ömrü ortalama yaşam süresini uzatıyor. Ve böyle olunca artık kırklı yaşlara orta yaş demiyoruz, genç diyoruz. ellili yaşlara da orta yaş demiyoruz, altmış orta yaş. seksen sonrası işte o zaman kıdemli vatandaş diyoruz seksen sonrasına. Şimdi ömürler uzayınca genç gözükmek için her yolu deniyoruz. ellili yaşlarda saçı dökülmeye başlayan beyefendiler acaba saç ektirebilir miyim diye düşünüyorlar mesela. Ve saç ekiminde de her yeni gün yeni bir yöntem çıkıyor. Şuralardan açılmaya başladıysa ya da enseden açılmaya başladıysa tepeden de açılabilir. Yapılacak şey çok. Onlardan birini anlatalım size. Ee, olmaz demeyin, oluyor, işe de yarıyor. Ee, tecrübeyle sabit. Bir bakalım, görelim.
Şuralar tamamen boştu ve inanılmaz bir derecede artış oldu. Şu an saçımı istediğim gibi tarayabiliyorum.
Saç ekiminde kök hücre tedavisi dönemi başladı. Alnı açılan, saçı dökülmeye başlayan erkekler artık aynalarla barışacak.
Bu henüz e, tüm dünyada yaygınlık bulmuş bir uygulama değil. Ancak bizim e, özellikle cilt gençleştirici işlem yaparken kullandığımız bir yöntemdi. Cildi gençleştirirken gördük ki saç e, kıllarını da bir çeşit e, aktive ediyor. Kılları bir, bir parça daha kalın telli hale getiriyor.
Efendim önlük giyildi, koltuğa oturuldu. Heyecanlı mısınız?
Ee, biraz heyecan var aslında. Son kez beni böyle görüyorlar. Daha sonra inşallah ben de özgürce saçlarımı tarayacağım.
Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı kök hücre tedavisi için hastadan toplu iğne başı kadar kıkırdak dokusu alınıyor. Alınan bu doku laboratuvara yollanıyor ve üç hafta içinde derinin kolajen ve saç kökü oluşturan hücrelerinden birkaç milyon adet üretiliyor. Yaklaşık üç haftada enjeksiyona hazır hale getirilen bu hücreler hastanın saç derisine uygulanıyor.
Hem etraftaki saç köklerinin e, daha canlanmasını sağlayacak, orada var olanları uyaracak, hem de yaptığımız işlemin daha aktif, daha güzel sonuçlarını görmemizi sağlayacak.
Yeni saçların çıkma süreci biraz daha hızlı olacak. En önemlisi de var olan saçlarım. Bunlar korunmuş olacak. Bu benim için çok önemli.
İşlem acısız, kısa sürüyor. Sonrasında da üç haftalık bir bekleme süresi var. O sürenin sonunda da saç ekimine geçiliyor. altı ayla bir yıl arasında da saçlar hiç dökülmemiş gibi oluyor.
Yani saçım döküldüğünde inanılmaz bir özgüven eksikliğim vardı. Ama şu an şunu söyleyebilirim. Özgüven patlaması yaşıyorum. Kesinlikle.
En yakışıklı erkek siz misiniz?
Şu an bana göre öyle. <laughs>
Özgüven patlaması yaşıyormuş beyefendi. Ee, hani kelleri daha çekici bulanlar da olabilir. Az evvel tecrübeyle sabit dedim, yanlış anlamış bir izleyicimiz, siz de mi ektirdiniz diye soruyor. Hayır, bir arkadaşım, öyle <laughs> söyleyelim, ektirmişti, işe yarıyor efendim. Ayıp da değil, ektirilebilir. Her türlü estetik müdahale e, yapılabilir. İnsan eğer daha genç, daha dinamik gözükmek istiyorsa karşı değilim. Birazdan size çok güzel bir e,